Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Bugün hastamız nasıl?
Şu anda iyi. Sizi görünce sevinecek.
İyi günler.
Size de.
Doktor bey bir saniye.
Tabii.
üç yüz altıdaki hastanın yeni raporları.
Nasılsın canım?
Halsizim. Ama alıştım artık.
Az kaldı, dayan.
Dayanmaya çalışıyorum. Sıkıntılısın. Bir şey mi oldu?
Yo, hayır. Elif, sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi dökül bakalım. Vardı bir şey biliyordum.
İlaçların dozunda bir değişiklik olacak mı efendim?
Merhaba doktor bey.
Merhaba. Bugün Elif Hanım'ın ziyaretçisi bol.
Öyle mi? Kim geldi?
Kardeşiniz.
Elif nasıl?
Sabah biraz sarsıldı. Ama şimdi iyi.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz evleniyoruz. Kimseye aldırma dedi. Bunu duymak çok rahatlattı Yılmaz.
Biraz olsun iyi misin şimdi?
Hı hı, İyiyim. Aslında onu daha sık ziyaret etmeliyim. Hatta bu akşam tekrar gitmeyi düşünüyorum. Şimdi morale çok ihtiyacı var. Keşke sen de gitsen Yılmaz.
Ben mi? Elif'e mi?
Hı hı, evet.
Bilmem ki. Bilmiyorum. Gel. Aslında şimdi geri dönüp baktığımda hatanın yalnız Elif'te olmadığını görüyorum.
Büyük bir ihanete uğradığımı düşünmüştüm. Ama Elif'le ayrılığımızda benim de payım var. Onu korkuttum. Bana karşı açık olmasını engelledim. Ben de ona acılar yaşattım Filiz. Büyük acılar. Bu defteri gerçekten kapatmanın zamanı geldi. Evet, ona gitmeliyim. Konuşmalıyız. Biliyor musun? Sen beni çok değiştirdin Filiz. Başka biri oldum ben.
Ne o, şikayetin mi var?
Yo, hiçbir şikayetim yok. Çok memnunum.
Hadi. Ömer, ne yapıyorsun burada tek başına? Neyin var? Elif iyi değil mi? Ben birkaç saat önce yanındaydım.
Biliyorum. Ben de oradaydım. Konuşmalarınızı duydum. Evleniyor musun?
Ömer ben...
Demek Yılmaz Akın'ın karısı olacaksın. Mutlu musun peki? Ailenden gizli bir evlilik seni nasıl mutlu ediyor?
Haberiniz olsa karşı çıkacaktınız. Ayrıca söylemeye çalıştım.
Ya, demek söylemeye çalıştın. Biz nasıl anlamadık peki? Bu nasıl bir şey Filiz? Sen aklını mı kaçırdın? Hadi beni boş ver. Anneme, babama bunu nasıl yaparsın? Onların bu kadar karşı olduğu biriyle sen nasıl evlenirsin?
Sen de evlenirken kimsenin onayını almadın. Hatırlatırım. Bana bunu söylemeye hakkın var mı?
Aynı şeyin bu Allah aşkına. Sen adamın yaptıklarını bir düşün ya. Sen nasıl o kadar şuursuz olursun Filiz?
Herkes hata yapabilir. Siz Yılmaz'daki değişimi görmemeye o kadar kararlısınız ki. Ne desem boş.
Yani Yılmaz'la evleniyorsun. Kesin öyle mi?
Kesin.
Duyduklarım doğru mu Filiz?
Ne oluyor?
Duydun mu Handan? Kızımız evleniyormuş.
Ben geldim.
Hoş geldin Yılmaz.
Nasılsın anacığım? Ne yapıyorsun orada?
İyiyim. Filiz'in gelinliğini ütüledim. Mağazadan bir elbise mankeni yollamışlardı, onun üstüne de oturttum. Tabii senin bu odaya girmen artık yasak. Nikah gününe kadar giremezsin.
Sen de eşikte duruyorsun. Bak iftiraya uğrarsın, haberin olsun.
Sen dalganı geç bakalım. Ne dersen de bu odaya giremeyeceksin.
Ne yapalım, girmem. Yani hatta istiyorsan evden de gideyim.
Hadi oradan numaracı. Ha, yemek yedin mi sen?
Yedim yedim. Filiz'le yedik.
O zaman bir çay içelim şöyle anaoğul karşılıklı.
Vallahi güzel olur.
Hah.
Selim Bey'in söylediği buymuş demek. Demek hisse senetlerinin hediye edildiği nikah kızımın nikahıymış.
Bu ne demek baba?
Selim Bey'i Kemal Bey'in avukatına yolladım. Hisselerimiz için anlaşmasını istedim. Ama geç kalmışız. Kemal Sadıkoğlu bizim hisselerimizi birine düğün hediyesi olarak vermiş. Daha doğrusu bu onun vasiyetiymiş. Canan Hanım da bu vasiyeti yerine getirmiş.
Gördün mü? Hala hisselerin peşinde.
Anneciğim, öyle değil.
Nasıl peki? Nasıl açıklayabilirsin ki bunu? Filiz boşuna uğraşma bari. Hala öyle değil deyip durma.
Kızım, sana ne oldu? Nasıl oldu da bu kadar kör oldun?
Filiz, bak aklını başına topla. Biraz mantıklı ol. Bu ne büyük aşkmış da biz anlayamıyoruz ya.
Anlamayın zaten. Siz ön yargılarınızla yaşamaya devam edin. Nasılsa benim duygularımın önemi yok. Ne zaman oldu ki zaten? Baksana. Benim abim aşkımla alay etmekte bile sakınca görmüyor.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.